Allah öğretti bana da tüm velilere de Kur'an'ı. 104 kitaptan ders gördük, geçirdik zamanı. Bize Allahiler derler, İrfan mektebinde okuduk. Tüm peygamberler orada nur libas dokuduk. Bize derler Veli Nebi, Allah'ın aslanları. Veli Nebiler Muhammedi nuru taşıyanları. Ayetlerle verdi bize Allah, kitabımda yazdım. İster inan, ister inanma, Kur'an ışığında kazandım. Doğrulukla kazandığın para vitamin olur, çekilmez dertler gelmez, beden şifa bulur. Kur'an'da her yerinde doğruluk bahseder Allah, 104 kitapta böyle geçer bil ol salah. Balevi Hazret 104 kitaptan ilim gördü, gece halvette Mevlasıyla şafak söktü. İçine bir şey alma Mevla'dan başka, o olursun. Teslim ol ona her şeyde, sana ilahın dokunsun. Gören gözle bak, dikkat et şu cihana. Gaflet edersen çabuk gelir son zamana. İlmi ledüne erenin ilmidir gerçek. Zira görüntülü şekilde geliyor demek. Birebir yaşar Hakkı Kur'an'ını zamanda, Kur'an ışığında arifler, veliler ocağında. Onların öğretmeni haktır, başka ne denir? En doğru, en saf ilim bahşedilir. Çünkü terki de terk etmiş, gönül açmış semaya. Hiç muhabbet kalmamış artık yön Mevla'ya. Geç faniden, al ayeti haktan topla meyveni. Hakkın huzuruna varınca ver emeğini. Her insan ayna bakınca kendini görürsün. İçindeki niyet aynaya yansır, sen ömürsün. Senin olmayana bakma, yemiş giymiş olursun. Gönlünü bozmadan irfan ile bak, kurtulursun. Hep içerideki sıfata hizmet ediyorsun. O bir gün ölecek, Hakk'a rücu etmiyorsun. Onun dediğini yapma, nefsin Müslüman olsun. O kabirde kalacak, sen nefsinle hakla bir olursun. Gir Kabe'ne, dinle, mahrem olma esrar-ı aşka. Mahcup olma huzuru ilahide, bil bu başka. Üçü birlemeye geldik bu aleme, bir olarak tek geleceksin bu deme.
Esir olmuşun bedeninde bu ne zahmet, şah damarından yakın bu nasıl gurbet. Ey ruşeni dil, zaman sahibi verdin ilim hilim. Ey muazzez sırladın kendini sen kalbi selim. İnsan bir mürşit sözü dinlerse iç ışığı yanar, içeriden ayetler görünür, hayretle bakar. Baki be pişman olma, daima gönülde zikir. Bu alemde her zaman kişi teftiş edilir. Sıfat demek insanın içindeki hayvandır. Yani kabirde kalacak kalıp olandır. Nefis Müslüman olursa hak ile bir kalacaktır. Her insanın var hayvan yanı, onun için tutmaz birbirine anı. Hayvan yola gelirse görevini anlar, uslanır, sahibine bağlantı kurar. Nefsinle hayvanı barıştır sen, üçü birle tekliğe er, alemin olur en. Allah sevgisiyle iner kar, kar taneleri, mutludur vazife yapar geçer saatleri. Sen neden gam yaparsın ey insan, sen de vazifeni doğru yapıp mutlu olsan. Yağmur yağar gökten neşeyle, aşkla, yeryüzü açmış kucağı, görevi var başka. Herkes doğru olsaydı bükülmezdi beller. Yasakları bilseydi mübarekti beyinler. Yaradan böyle olsunlar diye yaratmadım diyor. Beşer kendi kendine zulmedip kahhara gidiyor. Nice isyanlar, nice kıyılan canlar, zuhur celal, merhamet, şefkat sarsaydı seyrimiz olurdu cemal. Yarattığım her şeyi sev demişti benden ötürü. Muhteşem alem insan, tefekkür etsen sayısız türü. Ama kıskandın, tamah ettin, yargıladın, gücendi. Yüce Kur'an'da yıllar önce tarif etti, söylendi. Allah teslim kullar istiyor, nerede samimiyet? Öldüren de o, yaşatan da, zira onun hakimiyet. Sen özü için sev her şeyi, canlı cansız her şey o. Hırsız da görsen, soysuz da görsen vazifesindedir o. Olmaz böyle deme, tut dilini, bunu yapmadan ölmezsin. Büyüklenme, yargılama, vazife de içe dön bilirsin. Döndürüyor dünyayı padişah, intizamla, nizamla. Karışma, konuşma, bırak temiz bir sayfa aç imzala.
Hırsız da kendini doğru biliyor, terler içinde neler çekiyor. Soysuz da kendini doğru biliyor, benliğim serdim diyor. Yenilen lokmalar beşer alemini ele veriyor, helal lokmadan hakkaniyet, adalet doğuyor. Helal yiyen helale meyleder, haram yiyen harama. Helal yoldan kazan, zengin ol ama kanaatten ayrılma. Paylaş sevgiyle paranın, esiri olma, ona dayanma. Allah yar, Allah kar, haktan, hukuktan ayrılma. Haline rıza göster para varsa da yoksa da, haktan fazla sevme hiç, ulaşırsın maksattan maksuda. Balevi Hazret hiç sır vermedi, çalış arkadaş kendin bul derdi. Eskiden yasaktı sırlar açamazsın, talebe o deme gelmeden yapamazsın. Şimdi sebil etti Mevla sırları, insanlara düşen yaşamak kanunları. Mevlamız gönüllere bakıyor, kıyafete değil. Sen de gönüllere bak, orada hak var, etmeyil. Dünyayı Allah değiştiriyor, hiç laf etme. Ne giyerse giysin, yeter ki dürüst olsun, zan etme. Mana gözün açılsa varacaksın farkına, manada göreceksin uçmuş gelmeyenler aklına. İman kimde bilemezsin, aç gözünü, sakin ol, tut sen Rahman'ın sözünü. Gel nefsim secde edelim seninle, yarın var deme. Haramlara varma, hayat mutluluklara gebe. İçin sıkıntı yapıyorsa tövbe et, çık doğaya. Müzikler, Kur'an dinle, enerji yükselt, dön duaya. Mutlu kullarını seviyor Allah, gam istemez. Kurtar kendini, mutlu ol, melekler gelmez. Evet, hızla dünya değişiyor, alt ve üst oluyor. Yüce Sultan'a zor değil, kün feyekün diyor. Yıkıyor, deviriyor, döküyor, yine hayra gidiyor. Kul isteyince hak isteğe cevap veriyor. Her yüzyılda temizlik yapar, yeni dünya kurar. Sever, korur, düzeltir, sabreder ama insan başına yıkar. Mutlu günler geliyor cem ehline, iman dolu gönüller varacak keyfiyetine. Saadet devri geldi, altın çağ başlayacak. İçinde sevgi, şefkat, imanı olan kurtulacak. Sev kendini, okşa saçını, yanağını, o el kimin eli? Yat sinesine Mevla'nın, inan dindirecek seni. O her zaman seninle, sen neredesin? Bekler seni hep, sen kendine perdesin.
İnsan olmayı da bırak, Adem ol der Balevi. Adem olan cemale gider, yırtar perdeyi.